Efendim bir de bir konuğumuz olacak. Konuğumuz Türkiye'den. Kendisi Skype bağlantısıyla acaba Sayın Yönetmenim?
Geldi galiba.
Evet. Şimdi Derya Hanım Türkiye'den katılacak. Kendisi Avrupa'ya verilen bu teşvikler konusunda uzman bir isim. Derya İlteke hanımefendi şu anda Skype bağlantısıyla bizimle beraber olacak. Evet, Derya Hanım hoş geldiniz ekranlarımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Şimdi konuklarımızla beraber konuya başlamadan önce benim sizden ricam şu. Siz tabii ki bu Ticaret Bakanlığı'nın ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin iş yapmak isteyen insanlara 7'den 70'e ki şunun da altını çizerek söylemek istiyorum. Özellikle gençlerin, çocukların, aynı zamanda engellilerin ve parantez içerisinde dezavantajlılara öncelik tanınan bu teşviklerin nerede kullanıldığı, nasıl kullanıldığı, sizin uzmanı olduğunuz için bu konuda bize şöyle bir başlık açarsanız, yani bu işin içerisinde olan bir uzman olarak sizin görüşlerinizi öncelikle almak istiyorum. Buyurun.
Derya İlteke ben. 16 yıldır devlet destekleri ve teşviklerle ilgileniyorum. Ticaret Bakanlığı'nın sağlamış olduğu bu destekler mal ticareti ve hizmet sektörü olarak iki başlık altında toplanıyor. Bahsettiğiniz gibi engelli mahkumlar ya da 20 yaş altı gençlere yönelik birçok programdan faydalanabiliyor herkes. Tabii ki buradaki ilk yapılması gereken şey Türkiye'de ilk önce bir vergi kaydının oluşturulması. İlk önce Türkiye'de şirket açılacak, sonrasında tüm dünya ülkesinde geçerli ticaretlerini yapabilecekler. Hem hizmet anlamında, yani yurt dışından hasta getirme, sağlık sektörüyle alakalı, sağlık turizmi olabilir bu ya da üniversitelerden öğrenci getirme ya da herhangi bir ürünün satılmasıyla alakalı hizmetler veriliyor. Ancak burada aktif bir şekilde tabii ki bu teşviklerden faydalanabilmesi için şirketlerin belirli bir şekilde yol haritasının çizilmesi gerekiyor. Evet, devlet destek veriyor, doğru, ama bu desteklerin aktif şekilde kullanıldığını üzülerek söylüyorum, göremiyoruz. Çünkü Fuara katılıyor mesela, örnek veriyorum firma. Fuarda stand açıyor. Gidiyor oraya, evet standı var, doğru. Ateşemizde gidiyor, yerinde kendisini ziyaret ediyor. Orada da görüyor.
Evet.
Burada da bir sıkıntı yok. Tüm evrakları da tamam. Gelip artık devletten teşvik alma aşamasına geldiğinde Türkiye'deki ihracatçı birliklerine başvuruda bulunduklarında bazı şeyler eksik oluyor. Yani burada sözleşmeye dönemeyebiliyor. Yani buradaki en büyük handikap da ne oluyor? Firma evet oraya gidiyor, doğru. İyi bir pazarlamacısı yoksa, ürününü satacak olan bir pazarlamacısı yoksa, orada müşterileriyle, standa gelen müşterileriyle birebir görüşme sağlayacak aktif bir şekilde yabancı dili yoksa maalesef bu sözleşmeye dönemeyebiliyor. Bundan dolayı da teşvikler maalesef askıda kalıyor, boşa gidiyor gibi.
Şimdi şöyle Derya Hanım, tabii ki siz firmalardan, şirketlerden bahsediyorsunuz ama az önceki ifadenizde 20 yaşın altındaki gençlerin geleceğe iş yani kurabilmeleri için devlet desteğinin verildiğini ifade ettiniz. Şimdi şirketleşememiş, yani firma olamamış, yani birey olarak bir yani girişimci olarak öyle söyleyelim, bir girişimci, yeni girişimcileri bu teşviklerden nasıl yararlansınlar?
Genç girişimciler aslında diyoruz, evet.
Yani bu insanların hiçbir şekilde bir tecrübeleri yok.
Sermaye.
Şimdi benim araştırmalarıma göre küçük bir şey söylemek istiyorum. Şimdi kolay destek Gov.tr'ye girdiğimizde, Ticaret Bakanlığı'nın özellikle sayfasına da girdiğimizde bununla ilgili kurslar verildiğini, ama bu kurslara gidebilmek için bile sizin bir ruhsatınızın olması gerektiğini, doğru mu? Yani sizden teyit alarak gitmek istiyorum ki çünkü konuklarımız burada. Buyurun.
Şöyle, bu benim aslında az önce bahsettiğim konu aslında firmalar nezdindeydi.
Evet.
Sizin sormuş olduğunuz sorunun cevabı KOSGEB başlığı altında. Ticaret Bakanlığı değil, KOSGEB başlığı altında küçük ölçekli şirketler diye değerlendiriliyor.
O Tarım Bakanlığı aracılığıyla yapılıyor değil mi bildiğim kadarıyla?
Efendim?
Tarım Bakanlığı aracılığıyla yapılıyor KOSGEB'te.
Yok, hayır. Genel anlamda KOSGEB başlığı altında biz onu değerlendiriyoruz.
Anladım.
Yani orada küçük ölçekli şirketler diyoruz.
Yani
Genç girişimciler, engelli olan vatandaşlarımız, işte girişimcilerimiz ya da işte mahkum olan girişimcilerin başvuru yapabileceği bir alan.
evet.
Şimdi firmalar büyük ölçekli Ticaret Bakanlığı tarafından destekleniyor.
Küçük ölçekli sanayi.
Genç girişimciler, sizin bahsettiğiniz konu KOSGEB'e giriyor. Şimdi yeni bir genç bir şirket açmak istiyor. Evet, bilgi birikimi yok, seminere gitmesi gerekiyor, kursa gitmesi gerekiyor. Bahsettiğiniz sınav girişimcilik sınavları. Almış olduğu girişimcilik belgeleri sonrası KOSGEB'e bir proje sunuyorlar yapacakları işlerle alakalı. Diyorlar ki işte ben bir yazılım üretmek istiyorum ya da bir oyun ya da işte bir makina ya da tarım dediğiniz gibi herhangi bir alan olabilir. Seçtikleri bölümle alakalı işle ilgili iş planlarını hazırlayıp KOSGEB'e sunuyorlar. Bağlı bulundukları, iş yerini açmak istedikleri yerden bahsediyoruz KOSGEB alanında. Sonrasında projeleri değerlendiriliyor ve onay sürecinden sonra destek alabiliyorlar.
Peki bu projeler, yani sormak istediğin sorular olursa lütfen araya girin.
Yok, şimdi verilen bilgiler önemli, gayet net dinliyorum.
Evet. Şimdi, evet, tabii ki. Peki bu projelendirme döneminde bu işte girişimcilik sınavına giren gençler diyelim ki işte kendilerini ifade edebildiler, yazılı ve sözlü olarak kendilerini ifade edebildiler ve bir girişimcilik sınavını başarıyla tamamladılar. Peki bundan sonra devlet onların projelendirme konusunda yaptıkları işte yanlarında oluyor mu? Yani teknik olarak bir proje yazılımı için bir genç ne kadar hazır olabilir? Yani şeyleri, istisnaları çıkaralım. Bu konuda devlet onu projelendirme konusunda ne kadar onların yanında oluyor?
Evet.
Ya da böyle bir kriterleri var mı? Bu yardımları alabilmenin, bu teşvikleri alabilmenin, yardım kredilerinin alınabilmeleri için ki benim bildiğim kadarıyla %70'e kadar zaten geriye dönüşümsüz veriliyor bu yardımlar.
Evet.
Bunlar verildiğindeki kriterler nelerdir? Değil mi? Onları bir öğrenelim. Buyurun.
KOSGEB'in zaten web sitesinde doldurmaları gereken bir form var. O başlıkları herkes için nettir o form. Dolduruluyor proje, ancak belirttiğiniz gibi maalesef hani aktif bir şekilde bir uzman tarafından girişimciye bu konuda destek sağlanamadığını görüyorum daha doğrusu ben. Çünkü gelen dönüşler hep bize bu yönde. Danışman firma olarak da zaten biz doldurmaya devam ediyoruz. Çünkü kişi diyor ki ben bunu dolduramıyorum. Evet, işimi yapıyorum ama ben bu formu doldurup eksik kalıp işte kurulunuz nezdinde geri dönüşü red olsun istemiyorum. Bana yardımcı olur musunuz dediğinde bir yere kadar evet oluyorlar. Ama sonrasında takıldıkları yerler olduğunda ya da kendilerini iyi ifade edemediklerinde tabii ki projeleri red alabiliyor. O yüzden her zaman bir uzman nezdinde o projelerin doldurulup kuruma sunulması gerekiyor. Çünkü orada bir kere geri iadeleri oluyor, hani eksik bildirimleri oluyor. Sonrasında uzman değerlendirmesinde maalesef sonuç alınamayabiliyor.
Evet, Hülya Hanım bir şey sormak istiyor.
Evet Derya Hanım merhaba, iyi akşamlar. Ben Hülya Sancak. Benim iki tane sorum olacak. Bir tanesi bütün bu söz ettiğiniz ticari şirketler anlamında soruyorum. Birincisi ürünlerini ya da hizmetlerini satmak isteyen şirketler uluslararası fuarlara katılmak istiyorlar ve onlar bir teşvik alıyorlar. Öyle değil mi?
Doğru.
Ve ikincisi de Burada kendileri fuar düzenleyen şirketler var. Onlar da başka türlü bir teşvik alıyorlar ve fuarlar düzenliyorlar. Bizim aramızda konuştuğumuz bir konu vardı. Bu teşvikler verildiği zaman bunları denetleyen, biraz önce ilk konuşmanızın ilk başında galiba biraz söz ettiniz. Bunları denetleyen bir ne denir kurul var mı? Kim denetliyor bunları? Yani doğru kullanıldı mı, verdiğimiz para nerelere harcandı gibi bir denetleme var mı?
Şimdi bahsi geçen kurum aslında ihracatçı birlikleri. Firmalar fuarlara katıldığında, ihracatçı birliklerine başvuru yaptığında oradaki uzmanlar tarafından dosyaları değerlendiriliyor. Yani o fuar gerçekten aktif bir şekilde kullanılmış mı? Standta var olmuşlar mı? Sadece kurulu bir standı boş bırakıp gitmek değil. Fuar organizatörleri tarafından da tabii ki tüm süreçler İhracatçı Birliği tarafından denetleniyor. Ancak ihracatçı birlikleri Türkiye'de olduğu için buradaki uzmanlar ilgili ülkedeki ateşelik ve müşavirliklerin sunmuş olduğu yazılı beyanlarını baz alarak değerlendirmeye alıyorlar. Ateşelikler ve müşavirlikler tüm fuarlardan haberdar oldukları için birçok fuarı ziyarete gidebiliyor. Ve gittiğinde de onlarla görüşerek, onlardan bilgi alarak fuar organizatörleri ya da firmalar için söylüyorum bunu, notlarını alıp kendilerine tutup ihracatçı birliklerine söylüyorlar. Tek inceleme merci bu oluyor. Ateşelik ve müşavirlikler.